on yedi saat yataklı otobüsten sonra Laos'un gizli cenneti dört bin adalara geldik. Kamboçya-Laos sınırının orada irili ufaklı yaklaşık dört bin adadan oluşan bir bölge burası. Biz de normalde üç gün kalacağımız bu adalarda bir hafta kaldık. Genelde hamakta uyuduk, bisiklet sürdük, yüzdük ve güneşin batışını izledik. Ve bunların hepsini sadece günlük iki kişi on beş dolara yaptık. O zaman on beş dolara cennet gibi bir tatil nasıl yapılır hep birlikte görelim. Beğenip abone olmayı da unutmayalım.
Bisiklet kiraladık. Hadi hayırlısı bakalım. <laughs> Çok güven verdi Büşra. Bayağı keyifli. Tingir tingir gidiyoruz. Harika ya. Şu an var ya, gezimizin en çok keyif aldığım yerine gelmişim. Çok keyif alıyorum. Gerçekten ne Singapur'dan, ne Kuala Lumpur'dan, ne Endonezya'dan bu kadar keyif aldım. Evlerini böyle yapıyorlar. Aşağısı tamamen boş oluyor. Direklerle yukarı doğru çıkıyor evleri. Onun nedeni de e, hayvanlardan kaçınmakmış. Özellikle bu böcek tarzı kertenkelelerden falan. Gerçi gene çıkıyorlar ama hiç yoktan biraz daha korur diye düşünüyorum. Bir de tavuk falan çok besliyorlar ki onlar da böcekleri yediği için çok mantıklı bir hareket yapmışlar gerçekten. Çünkü sinek burada en büyük problemlerden biri. Yani bizim kaldığımız yerde de çok fazla hayvan vardı. Sabaydi. Es. Aynen. Buralarda Müslüman var mı? Yok. Aslında burası resmi dinin Budizm olan iki ülkeden biri. Birisi de Myanmar. Bunlar da ikinci. Yani resmi dini Budizm. Tayland falan laik. Bunlar direkt şeriat, yani Budizm şeriatı. Bu köprüyü de Fransızlar yaptırmış. Zamanın Pehleviyesinde. Köprüye geldik. Köprü tek şerit. Uf, harika ya. Manzarası var ya. Harika arkadaşlar. Çocuğa bak. Kaç yaşında çocuk motor kullanıyor. Lan bizi o yaştayken şey kullanamıyorduk. Şu üç... Ne diyorlardı ona? Üç e, tekerli bir şey var ya.
Bunlardan
Onlardan kullanamıyorduk. Gerçekten çok güzel. Laos'un en sevdiğim yeri oldu şimdiden. Luang Prabang'dan sonra
çok güzel gerçekten, bayıldım ya. Görsel şölen.
biz devam. Daha bisikleti kiralayalı on beş dakika falan oldu. Burada da tapınak var. Pas geçiyoruz. Geçerken sadece el sallayacağım. Salla elini. Ha. Tapınak, evet.
Günlerden ne, ayın kaçı bilmiyoruz. Bugün cuma mı perşembe mi onu bilmiyoruz. Bu his hakikaten harika ya. Yani birkaç ay önce cuma gelse de hafta sonu girse artık yatsak diyordum. Şimdi ayın kaçı, gün ne?
Bilmiyoruz. Aylardan. Ya ayı da tesadüfen falan.
Mesela şimdi sağa mı döneceğiz, sola mı döneceğiz onu bile bilmiyorum. Waterfall sağ diyor. Yani o kadar da bilinmezlik içinde durmayalım. <laughs> Gidelim bakalım.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Şelaleye geldik. Giriş ücretliydi. otuz bin kip yani otuz lira. İki kişi altmış. Hiçbir şey gibi geliyor ama <laughs> az daha verince bizim konaklamamız geliyor ya. Garip. Şurada insan çocuklar yüzüyor lokalle. Bu sefer kaplumbağalı donumu getirdim, yüzeceğim.
Şelaleye geldik. Neydi bunun adı? Şelale.
Şelale. Laos şelale.
<laughs> Çok hoş bir ortamı var. Çocuklar yüzüyor. Sakin, güvenli,
Kimse yok.
huzur dolu bir yer. Bu da özgür kuş. <laughs> Asıl şelaleye doğru gidiyoruz. Ağaçları bükmüşler, bambuları. <laughs> Çok hoş görünüyor. Değil mi? Fark ettin mi?
Aynen.
Bir tarafta yine inekler falan var. Şöyle birkaç mekan yapmışlar böyle yemek yemek için, atıştırmalık içmek için falan. Gezen tavuk herhalde. Suyun sesi çok güzel geliyor. Duyuluyor mu bilmiyorum ama. Kafamda ne çalıyor biliyor musun? Şol cennetin ırmakları.
Heh.
Gölgelik, biraz daha serin bir yer.
Kadının yanına otursaydık.
Nereye?
Yok,
Otururuz.
Lupi şelalelerinden ayrılıyoruz ve Kuyongyai sahiline gidiyoruz. Buradan herhalde on dakika bisikletle tingir tingir. Ondan sonra bir Fransız limanına gideceğiz ve böylece ada turunu bitirmiş oluyoruz.
Aynen. Kon Adası'nı.
Kon adasını bitirmiş oluyoruz.
Hatta o en son Fransız tarafından Kamboçya sınırını göreceğiz.
Aynen.
Bu ne? İlk defa mezar gibi bir şey gördüm.
Mezarlık gördük.
Sabahdi.
Nehirde kumsal çıkartmış ya.
Ne?
Nehirde kumsal var.
Ha, timsah herhalde.
Kumsal. Timsah değil.
Ya kum çok güzel, pasparlak.
Ve sımsıcak. Su da güzel duruyor ya.
Suyun parlaklığına bakın. Kumun. Onlar da Fransız.
Aynen. Bu adaya biz Fransız kaldık.
Herkes Fransız.
Cidden Fransa'da bu kadar Fransızca konuşan adam yok. Milli takımını hatırlamıyor musun? Hepsi kara kara.
<laughs> Yan. Ten.
At the in the beginning, when I first traveled to poorer places, I had to to get used to it. I had to have my mind open.
Adanın sonuna geldik. dört kilometre daha bisiklet sürdük o sahilden. Böyle bir yer. Şurası Kamboçya sınırı. Artık hangi adadan sonrası Kamboçya bilmiyorum ama gördüğümüz en tepedeki yerler Kamboçya. Başardık. Bugün neredeyse bir on kilometre bisiklet sürdük.
Sürmüş olacağız.
Dönünceyi de sayarsan yaklaşık on beş kilometre yakın bisiklet sürmüş olacağız. Nasıldı?
Güzel ya. Böyle özgür, free hissettiğimiz bir gündü bugün bence. Ada da çok güzel. Güzel bir günün anısına bisikletlerimizi de park ettik. Ortam süper. <laughs> Oksijen çarptı seni.
Oksijen benim başımı ağrıtıyor ve çarpıyor. Anaerob bir bakteriyim ben. Oksijene karşı şey yapamıyorum. Çuluk.
Burada bir de
Çuluk var.
aynen. Şurada Fransa'dan kalma lokomotif var.
Burada mı? Günaydın. Saat üç buçuk. Hiçbir şey yapmadık. Tüm gün şu hamakta oturduk.
Aynen. Uyandık, kahvaltı yaptık.
Kahvaltı yaptık ve şu manzara eşliğinde hamakta uyuduk. Büşra uyudu. Hamak insanı değilim diyordu ama bir baktık uyudu.
Uyudum. Hamakta uyudum ya ilk defa.
Şimdi ev sahibinin kardeşiyle balık turuna çıkacağız. Şuraya oturuyoruz. Teyzem yemek yapıyor bize. Şuradan da gidilecek şeyler.
Aynen.
Bilgi olsun diye şey yapayım.
Bunların babası çok cana yakın ya. Bugün geldi, Türkiye hakkında bir ton soru sordu. Paramızı görmek istedi, gösterdik. beş lira verdik hediye, kalsın.
Şöyle bir yerdeyiz. Karşıda ne ev var, ne etrafta insan var, ne can yeleğim var. <laughs> Nereye bağlıyor?
Ota.
<laughs>
Al sana liman. Abimiz buraya getirdi. Buradan topraktan solucan topluyor. Balıklara yem için.
Aynen.
Yani anlamam ki ben balık yani.
Ben de anlamam. <laughs> Zor ve sabır gerektiren bir işmiş. Hadi ya.
Yani bir şey hissettim. Gel baba. Gel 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 gel. Çünkü balıkçılık şöyle güzel bir iş. Ee, sıfırdan yüzde yüz kar ediyorsun. Yani karnını doyuruyorsun.
Evet.
Denizden alıyorsun yani. Yetiştirme derdin yok, şey derdin yok. Direkt alıyorsun. Besleme derdin yok.
Aynen. Güzel iş.
Bir de şöyle bir balık yakaladık. O sıra dayımla ve eniştemle konuşuyorduk.
Onlar, onlar, onlar lezzetli olmaz ki ya.
You, it's good fish, right? Good fish. İyi diyor. You can eat. Hı. Wow. İyi. Adam yakaladı.
Biz ne zaman gideceğiz lan? Biz de mi gitsek lan?
Evet, güneşin batışını burada yakaladık.
Güneş batmak üzere. Şu da bana batıyor.
<laughs> Zor şartlar altında tutuyoruz ya. Ben artık pes ettim. Tutamadım ben.
Vallahi ben bir tane tuttum.
Emre tuttu da.
En azından olta atmayı falan öğrendik yani. Atamıyorum büyük ihtimal.
<laughs> Hala ama.
Böyle mi atılıyor falan diyorlar herkes ama.
At bakayım. Benimkiyle de tutsana bir tane.
Tutuyorum. Hayır.
<laughs> Wow. Ben uzağa atamıyorum işte.
Büyük ihtimal hala büyük e, hatalarla atıyorum ama hiç yoktan mantığını öğrenmiş oldum.
İyidir. Aynen.
Turumuz bitti. Hemen yemek siparişi verelim. Gece acayip sinek oluyor. Hemen yemeği söyleyelim. Yapmaya çalışsın. Akşama kalırsa dün gerçekten yemek zevkimiz çok kötü oldu. Sonra yıldızlar izlemeye gideriz. Akşam. Çünkü buradan yıldızlar çok güzel gözüküyor.
Adadaki son günümüz.
Aynen.
Artık yemeği başka bir yerde yiyelim dedik. Bu bungalovlarda kaldık. Göstermiş miydik bilmiyorum. Burada sokak lambası yok.
Para aldın mı yanımıza?
Aldım.
Tamam.
<laughs>
Bayağıdır para kullanmadığımız için.
Abla veresiye defteri gibi yazıp duruyor.
Aynen yazıp duruyor.
<laughs>
Burası da oto, otogarı adanın.
Burası olabilir. <laughs> İzimizi bırakalım mı? Türkiye'de olur ya.
Hı hı.
<laughs>
Bir söylesinler bize.
Ne güzelmiş buradaki çiçekler falan. Hoş bir manzara. Adada bu arada araba falan yok. Ulaşım için ya tuk tuk değil mi? Bunlar var işte.
Aynen.
Bu da her yere girmiyor bence. Bu iç taraflarda yok.
Ana yoldan giriyordur. Aynen. İç taraflara giremiyordur.
Pek yok.
Böyle gidiyor ki.
Bisiklet, motosiklet var.
Aynen. Genelde bisikletle şey yaptık. Bisikletle zaten hatta diğer adanın en ucuna gitmek bile yarım saatini alıyor.
Öyle. Aynen.
O adaya da gitmiştik zaten biliyorsunuz. Şurada da okulları var bebeleri.
Aynen. Burada da okul var, ada var. Bir de köprü başlamış da bitirmemiş. Group school. Bir şey, bizim gibi birleştirilmiş sınıflar falan mı?
Büyük ihtimal. Burada her sınıfa sınıf şey yapamazlar ki her sınıfa.
Aynen. Köyün girişi dediğim burası işte. Hava çok sıcak. Hissedilen kırk iki derece falan herhalde. İlk geldiğimiz iki gün falan çok zorladı beni de. Alıştım herhalde artık.
Aynen. İyi karardık burada. Biz artık şeyler gibiyiz. <laughs> Yerliler gibi dolaşıyoruz.
Sabahdi.
Haydi.
Hello. Ve kız verecek parasını ya. Bayılıyorum bu çocuklara. <laughs> Thank you. Kopçay.
Çayla.
Bye bye.
Çocuk işçi.
<laughs>
Masajcı da varmış. Burası da caddenin şey, adanın ikinci caddesi.
Bunlar da
Bir yan.
aynen öbür tarafı. Öbür kenarı.
Ben de burada bütün bu esaslara bakıp dolandırıldım mı dolandırılmadım mı?
<laughs> Altı dolara kalmış olmanın verdiği gururla devam ediyor yoluna.
Normal dört. üç yüz altı bin. Bizim üç katımız. on sekiz dolar burası.
Üç katımız.
Köpek.
Tapınak bak.
Adam bizi öldürmez mi?
Buraya da pagoda falan yapıyorlar sanırım.
Savaydi. Yapmışlar yine. Aynen Buda falan var. Buraya da getirmişler Budalarını. Ejderhalarını. Şimdi. Lost'taki ada gibi ya. Lost adası sanki böyle alakasız bir yerden bir anda tapınak çıktı ya. Şuna bak. Şimdi Laos'tan ayrılırken bugün Laos'taki son günün artık son yirmi dört saat falan. Ne hissettin? Laos hakkında görüşlerin nelerdir?
Laos küçük, yoksul bir ülke. Zamanında Fransa'dan çekmiş. Şimdi de Çin'in e, üstü kapalı sömürdüğü bir ülke bence. Halk sıcaktan dolayı, yani tembel mi diyeyim, geneli böyle Asya ülkelerinde sıcaktan dolayı bence insanlarda bir şey yapmama isteği var. Ama cana yakınlar. Ee, Laos'u ben sevdim. Güzel. Yani yaşaması tam emekli yeri. Bak gördüğümüz insanlar da mesela buraya yaşlandıktan sonra da gelen insanlar.
Yani
Hadi belki şimdiki gençler bir kerelik gelip gidiyor ama bu insanlar, Allah ayağım toz oldu.
aynen benim de.
Bu insanlar zamanında gelmiş,
Sevmiş.
sevmiş ve yine gelen insanlar. Ayağım battı. Yani bence gelip görülecek güzel bir ülke.
Çok gelişmeden, çok turistleri bozmadan gelinmesi gereken bir yer.
Bence. Aynen. Aynen. Aynen.
Ama öyle gerçi şey de gelebilir. Hani düşünüyorum. Geneli backpacker gibi görüyoruz.
Hı hı.
Ee, böyle daha lüks gezmeyi sevenler gelebilir mi? Bence gelebilir. Ona göre de çünkü mesela lüks bir yerde on beş yirmi dolara kalabiliyorsun.
Aynen.
Ki bu bizim normal bir yerde gezerken konaklama için hani en fazla ayırabileceğimiz bütçeydi mesela. <laughs> Onlar için hiçbir şey olur gibi oldu kafamda. Biz Tayland'dan buraya geçtik ya. Tayland büyük şehirmiş gibi, Laos köymüş gibi geliyor bana şu an. Hani il bile olamamış bir yer gibi.
Bilmiyorum, ben Laos'u daha çok sevdim Tayland'dan. Niye daha çok sevdim? Daha e, turistik değil.
Çok turistik değil.
Ya Tayland'ın her yeri turistik olmuş. Bak Tayland da çok güzel. Tayland da hani gerçekten güzel. Turistik olmasına rağmen. Köpekçik.
Hocam burada beni öne sürüyor. <laughs> Biz umarım bir yere çıkabileceğiz.
Çıkacağız sen rahat al ya şuradan nereye çıkabilirsin?
Ayağım, ayağım.
Ayaklar böyle oldu. Laos al size bu. Laos arkadaşlar. Tozlu yol, topraklar. Laos'u sevdim ben gerçekten. Ee, şu an Endonezya'dan sonra iki.
Güzel mi?
Sıralayayım: Endonezya, Laos, e, Tayland, Malezya, Singapur.
Singapur, Malezya, Tayland, <laughs> Endonezya, Laos.
Tamam. Tamam. End- <laughs> Endonezya, Laos. Benim tam tersim sıralama yaptı neredeyse.
<laughs> Aynen.
Öyle işte. Geziyoruz ama yani.
<laughs> Ama herkes kendine göre bir şey biriktiriyor. Kendine göre
Bir şeyler.
derecelendiriyor.
Şu ana kadar yediğimiz en iyi kebap Laos'un bir adasındaymış yani hakikaten. Türkiye hariç. Güzel.
Aynen, buralara göre çok güzel. Yani lavaşı çok güzel. İçini çok güzel doldurmuşlar.
Lavaşın şeyini bile yanık yapmışlar bak.
<laughs>
O bile hani.
Patates var yanında.
Kaç gündür kendi kendimize işkence ediyormuşuz.
Salatası var. Kaç gündür içimde artık pirinçler filizlendi. <laughs>
Kart da geçerli. Kartlar bir de burada şey yüzde üç komisyon alıyorlar. Alsınlar çünkü ben onu ödeyeyim diyene kadar zaten kırk liranın kaybı falan derken ben zaten o yüzde üçü çıkartıyorum. O yüzden hani hiç sorun değil. Kartlarda tüm her yerde. Laos'ta tüm kredi nereden ne yaparsanız yapın kredi kartlarından yüzde üç şey alıyorlar.
Aynen.
Fee alıyorlar. Bizim için sıkıntı yok. Gelecek ay zaten ödeyeyim derken yüzde on değer kaybediyor.
Sen de beğendin değil mi?
Beğendim, güzel. Adanın bu sefer de bizim adanın en sonuna geldik. Böyle bir güneş batışı var.
Bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir kapanış oldu. Güzel bir gün oldu. Videolarımızı beğenip yorum yaparsanız, abone olursanız seviniriz.